Allah Celle Celaluhu'ya hamd, seçtiği kullara selam. İsmailağa cemaati hocalarının peşinden gitmek de Allah ve Resulünün düşmanı hükmüne girersiniz. Cübbelini, cübbeli Allahu Teala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamana küfretmeyin, zaman Allah'tır hadis-i şerifini buyururken, naklederken Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme e, vahyederken, hadis-i kutsi naklederken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle: İnsanoğlu dehre, zamana küfreder. Halbuki dehr benim buyurur Allahu Teala hadis-i kutsi'de. Resulullah'ın naklettiği hadis-i kutsi'de. Cübbeli ve alimler İsmailağa cemaati zamana mahluk diyerek Allah'a küfrediyorlar. Bu Allah'ın fazlıdır, dilediğine veririz. Siz bunlara uymakla Allah'a küfredersiniz. Bu Allah'ın fazlıdır, dilediğine verir. Allah büyük fazlın sahibidir.